Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bitlis'te kara kuvvetlerimize ait helikopterin düşmesiyle on bir tane şehidimizi kaybettik. Ailesi ve yakınlarına başsağlığı diliyorum ve ülkemizin başı sağ olsun diyorum. Ve bundan sonra videoya geçerekten devam etmek istiyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Abraham Maslow'un yayınladığı, bin dokuz yüz kırk üç yılında yayınladığı İhtiyaçlar Hiyerarşisi adlı teorisinden bahsetmek istiyorum. İhtiyaçlar hiyerarşisini günlük hayatta bir sürü yerde görebiliriz. Hatta duymuş bile olabilirsiniz. beş kategoriden oluşuyor. Bu ihtiyaçlar hiyerarşisi benim de çok ilgimi çeken ve üniversitede çok dikkatle dinlediğim bir konuydu. Şimdi bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. beş kategoriye ayırıyoruz. Bunu piramit olarak düşünebiliriz. Piramidin en alt katı en temel ihtiyaçlarımız ve en son katı ulaşmak istediğimiz potansiyelimiz, yapmak istediklerimiz gibisinden ilerliyor. En alt kat fizyolojik ihtiyaçlarımız. Fizyolojik ihtiyaçlar derken yeme, içme, su ihtiyacı, yani yaşamak için en temel gereken ihtiyaçlarımız. Eğer açlık varsa başka hiçbir şey düşünemeyiz. Başka hiçbir ihtiyacımız bizim için önemli olmaz. En önemli şey karnımızı doyurmak ya da susuz kal- kalırsak en önemli şey bizim için o dakika su ihtiyacımızı karşılamak olur. Bu piramidin en alt katı. İkinci katı güvenlik ihtiyacımız. Bu katta aile, sağlık, bir çatı, bir çatımız var mı? Bir çatı, bir çatının altında mı kalıyoruz? Genel olarak güvenliğimizi ilgilendiren konuları piramidin ikinci katına koyabiliriz. Maslow'a göre piramidin üçüncü katı sevgi ve ait olma katı. Yani birileriyle kurulan yakın ilişkiler. Buraya da aile girebiliyor. Yani aileyle, arkadaşlarla ya da bir eşle kurulan, bir sevgiliyle, bir kız arkadaş, bir erkek arkadaşla kurulan yakın ilişkiler bu kategoriye denk geliyor. Piramidin dördüncü katında ise saygı var. Bu kişinin kendine olan saygısı, başkalarına olan saygısı, özgüveni, kendini nasıl hissediyor, kendini yeterli görüyor mu? Kültürel açıdan ya da başarı anlamında piramidin dördüncü katına, yani saygı katı altına denk geliyor. Abraham Maslow'un bu hiyerarşisinde, bu ihtiyaçlar hiyerarşisinde amacı en son basamak, yani hepimizin aslında ulaşmayı istediği ve ulaşmamız gereken basamak olarak kendini gerçekleştirme, İngilizce olarak self-actualization deniyor. Ve bu en son basamak hepimizin ulaşmak istediği potansiyellerimizin, bütün potansiyelimizi kullanma, gibi e, özellikleri bu son kata yerleştiriyor. Burası nedir? Doğallık, yaratıcılık, önyargılı olmama, kendi potansiyelini en üst kata çıkarma, bütün yapabileceklerini yapma, yani kendini gerçekleştirme olarak adlandırıyor. Kısaca bir insanın ulaşabileceği en yüksek mertebe, en yüksek e, en yüksek e, potansiyelini çıkarabileceği nokta olarak adlandırıyor Maslow. Ve bence bu hiyerarşi hepimiz için çok önemli, bu piramit. Bunu aslında Abraham Maslow piramit olarak e, en başta söylemiyor. Bunu ondan sonra gelen psikologlar piramit olarak gösteriyor. Ama böyle gösterince hepimiz çok kolay anlayabiliyoruz. Ama bunu günlük hayatımızda da motivasyonel olarak da bence bu hiyerarşi çok önemli ve hepimizin çok işine yarayacak bir hiyerarşi. Umarım sizin de çok ilginizi çekmiştir. İlginizi çekerek dinlemişsinizdir. Şu anda pandemi nedeniyle zaten e, piramidin ilk ya da ikinci katına inmiş bulunmaktayız. Güvenliğimiz ya da sağlığımız tehlikede. O sebepten ötürü diğer ihtiyaçlar birazcık daha geri planda kalıyor. Umarım en kısa zamanda bu pandemi de biter. Özgürlüğümüze kavuşuruz. Güvenliğimize, sağlığımıza hepimiz tekrardan özgürce eskisi gibi dolaşmaya ve vakit geçirmeye başlarız. Siz de sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta tekrar başka bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.